Son yıllarda fide üretiminin ayrı bir sektör olarak gelişmeye başlamasıyla hazır fide terimi gündeme gelmiştir. Özellikle siparişe göre fide üreten bu firmalar, viyoller içerisinde istenilen tür ve çeşitten fide üretimi yaparak üreticilere satış yapmaktadırlar. Bu firmaların makine ile yaptıkları tohum ekiminden sonra sulama ve çimlendirme odalarında iki üç gün tuttukları viyoller büyük seralara alınmakta ve burada bakım işlemleri yapılarak satışa sunulmaktadır. Özellikle türlerin istemiş olduğu çimlenme sıcaklığının sağlandığı çimlenme odalarında tohumların hemen hemen tamamı çimlenmektedir. Çimlenme için uygun sıcaklık. Sebze tohumlarının çimlenme sıcaklıkları türlere, hatta çeşitlere göre farklılık gösterir. Örneğin karnabahar, lahana, Brüksel lahanasında çimlenme beş santigrat dereceye kadar düşük bir sıcaklıkta olabildiği gibi patlıcanda on dokuz santigrat derecenin, biberde on beş santigrat derecenin, domateste on ila on iki santigrat derecenin üstünde olmalıdır. Bazı sebzeler çok yüksek ve çok düşük sıcaklığa toleranslı değildir. Örneğin pırasa yirmi bir ila yirmi dört santigrat derecenin üstünde ve yedi santigrat derecenin altında iyi çimlenme göstermez. Diğer sebzelerin iyi bir çimlenme için istedikleri toprak sıcaklığı sınırı oldukça dardır. Örneğin kerevizde en iyi çimlenme on ila on dokuz santigrat dereceler arasındadır. Birçok baş salata çeşidinin tohumları toprak sıcaklığı yirmi santigrat derecenin üstünde olduğunda çimlenmezler. Kıvırcık baş salata çeşitleri ise yirmi dokuz santigrat derecede bile iyi çimlenirler.